Tekrardan merhabalar. beşinci sınıflar için yüzde problemleri çözüyorduk. Kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Kısa keseceğim. Hemen sorumuzu okuyalım. Türkçe dersinin birinci yazılısından doksan alan Koray. Şimdi birinci yazılıdan Koray doksan almış. İkinci yazılıdan birinci yazılıya göre yüzde on daha az not almıştır. Buna göre Koray'ın ikinci Türkçe yazılısından kaç puan aldığını bulunuz. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Bu tarz problemlerde, yüzde problemlerinde işimizi kolaylaştırmak için bu yüzde onu hemen bir kesre dönüştürelim. yüzde on nasıl yazılıyor? Bu şekilde. Normalde ne yapıyorduk? Bu doksan puanı yüze bölüp on parçayla çarpıyorduk. Fakat doksanı yüze bölebiliyor muyum? Bölemem. Çünkü doksan yüzden küçük bir sayı. Bu durumlarda hemen önce doksanla onu çarpıp sonra yüze bölüyoruz. Yani burada sıralama önemli değil. Hangisi oluyorsa onu yapabiliyorsunuz yüzdelerde. Böyle bir kolaylık var. Şimdi doksanla onu çarpıyorum öncelikle. Çarparsam burası dokuz yüz oluyor. Şimdi dokuz yüzü yüze bölebilirim. Bölüyoruz. Hemen buradan iki sıfır, buradan iki sıfır gitti. Cevabımız dokuz oldu. Şimdi bu dokuz yüzde on daha az not almış demişti ya. Yani dokuz puan daha az not almış. Önceki puanı doksan. Şimdi dokuz puan daha az aldığı için çıkaracağız. doksandan dokuz çıkarsa seksen bir kalır. Demek ki Koray'ın Türkçe notu seksen birmiş. Hemen beşinci sorumuzdan devam edelim. Bir kitaplıkta bulunan altı yüz kitabın yüzde kırkı romanmış. Hemen ne demiştik arkadaşlar? Bu yüzde kırkı bir kesir olarak yazıyoruz. yüz taneden kırk tanesi romanmış ve geriye kalanlar hikayeymiş. Bizden buna göre kitapta kaç hikaye kitabı vardır? Hikayeleri istiyor. Yani geri kalanları. O zaman önce biz altı yüzün yüzde kırkını bulalım. Yani hikaye kitaplarını bulalım. Romanları bulalım. Hemen altı yüzü yüze bölüp kırk ile çarpabiliyor muyum? Evet, altı yüz yüze bölünür. O zaman altı yüzü önce yüze bölüyorum. iki sıfır gitti. Burada altı kaldı. Şimdi kırk ile çarpacağım. kırk çarpı altı iki yüz kırk yapıyor. Şimdi iki yüz kırk tanesi romanmış. Çünkü yüzde kırkı roman diyor. Biz yüzde kırkını bulduk. Burası roman. E ne yapacağım arkadaşlar hikayeleri bulmak için geri kalanları? altı yüz kitabın içinden romanları çıkarırsak geri kalanlar hikaye kitabımız olacak. ondan dört çıktı, altı kaldı. beşten iki çıktı, üç. Toplamda üç yüz altmış tane hikaye kitabı varmış. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Babasından aylık üç yüz T L harçlık alan Filiz. Tamam, üç yüz T L'si var Filiz'in. Harçlığının yüzde kırkı ile ayakkabı almış. Hemen aldıralım. yüzde kırkı hemen bir kesir ile ifade edelim arkadaşlar. yüzde kırkı bulmak için ne yapıyorduk kesirlerde? üç yüzü yüze böl, kırk ile çarp yapıyorduk. Kesirlerden hatırlayın. Şimdi tekrar oraya girmek istemiyorum. Çok uzun sürmesin diye. üç yüzü yüze bölebiliyor muyum? Bölebiliyorum. O halde direkt oradan başlayabiliyoruz. üç yüzü yüze bölüyoruz. iki sıfır, iki sıfır gitti. üç kaldı ve kırk ile çarpıyorduk. kırk ile üçü çarparsak yüz yirmi yapıyor. Şimdi bununla ayakkabı almış. Ayakkabıyı şöyle not edelim. Bir de yüzde yirmisiyle gömlek almış bu üç yüz T L'nin. Şimdi üç yüz T L'nin bu sefer de yüz taneden yirmisini bulalım. Ne demiştik arkadaşlar? üç yüzü yüze böl, yirmi ile çarp. Hatta burada bölmüş gibi yapalım. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti, üç kaldı. Bu sefer de yirmi ile üçü çarpacağız. altmış bulduk. Bununla da gömlek almıştı. Ne istiyor? Buna göre Filiz'in ayakkabı ve gömleğe toplam kaç T L verdiğini bulacağız. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Buradan yüz yirmi lira vardı. Buradan da altmış liramız var. sıfır, sekiz, bir. yüz seksen T L vermiştir diyoruz. Şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. yedinci sorumuz. seksen sayısının yüzde yirmi fazlasıyla yüzde yirmi eksiğinin toplamını bulacağız. Tamam, hemen seksen sayısının yüzde yirmi fazlasını bulalım. yüzde yirmi bu şekilde ifade ediliyordu. Önce yüzde yirmisini bulalım. seksenin yüzde yirmisi nasıl bulacak? sekseni yüze bölebiliyor muyum? Bölemiyorum. O zaman önce sekseni yirmi ile çarpacağım. Çarpalım. sekiz kere iki on altı. Bir de burada iki tane sıfırımızı ekledim. Kısa yoldan çarptım. Şimdi bin altı yüzü yüze böleceğim. Kısa yoldan yapacağız yine. Buradan biz iki sıfır gitti. Buradan da iki sıfır gitti. on altı kaldı. Şimdi seksenin yüzde yirmi fazlası. seksene on altı ekleyeceğim. Bulduk onu. Buradan altı, sekiz, bir daha dokuz. doksan altı oldu. Şimdi bir de yüzde yirmi eksiği dediği için biz zaten yüzde yirmisini bulmuştuk. on altı. seksenden bir de on altıyı çıkaracağım. Buradan da altmış dört buluyorum. Bu iki sayının toplamını istemiş benden. doksan altı ile altmış dördü topluyorum. Toplamda yüz altmış yapıyor. Bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi şekildeki dikdörtgenin kısa kenarını yüzde elli azaltıp uzun kenarını yüzde elli arttırdığımızda yeni oluşan dikdörtgenin çevresini bulunuz demiş. Hemen yapalım arkadaşlar. Kısa kenarını yüzde elli azaltacakmışız. Kısa kenarı şurası. Yani on santimetrenin biz yüzde ellisini bulacağız öncelikle.
Ne yapıyoruz? onu yüze bölemem. O zaman önce onu elli ile çarpıyorum. on çarpı elli beş yüz yapıyor. beş yüzü artık yüze bölebilirim. Kısa yoldan şöyle sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. beş bulduk. O zaman onun beş eksiğini bulacağız. Azalttık ya. Hemen çıkaralım. Cevabımız beş. O zaman burası artık beş. Diğerine bakalım. Zaten yüzde elli deyince yarısı olduğunu da anlıyoruz. Ben neden böyle olduğunu göstermeye çalıştım. Bir sonrakinde de yüz, e, uzun kenarı yüzde elli arttıracağız. Yani yirmi santimin yüzde yirmisini bulacağız. Pardon, yüzde ellisini bulacağız öncelikle. yirmiyi yüze bölemem. Önce elli ile çarpacağım. Çarpalım yirmi çarpı elli. Bu da bin yapıyor. bini artık yüze bölebilirim. Buradan sıfır, buradan iki sıfır gitti. Cevabım on oldu. Yani ben bunu on santimetre arttıracakmışım. Arttırırsam ne olur arkadaşlar? yirmiye on eklersem burası da otuz olur. Şimdi bunun çevresini hesaplayın demiş. Bir dikdörtgenin çevresini hesaplayabilmem için bütün kenarlarını toplamam gerekiyor. Şimdi burası otuz ise şu kısımda otuz olacak. Burası beş ise burası da beş olacak. O zaman hemen şunun içinde hesaplayalım hatta. Burada iki tane otuz var. otuz çarpı iki altmış yapıyor. Burada iki tane beş var. beş çarpı iki on yapıyor. altmış ile onu toplarsak yetmiş santimetre yapıyor. İşte bu kadar. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim hemen. Bir doktor iki yüz elli hastasının öğleden önce yüzde altmışını muayene etmiştir. Buna göre doktor hastalarından kaçını muayene etmiştir? Çok kolay. Hemen iki yüz ellinin yüzde altmışını bulacağız arkadaşlar. Şimdi iki yüz elliyi yüze bölebiliyor muyum tam? Bölemiyorum. Ne yapıyorduk böyle bir durumda? Önce iki yüz elliyi altmış ile çarpıp sonra yüze böleceğim. iki yüz elliyi altmış ile çarpalım. Hatta şöyle yapalım. yirmi beşi altı ile çarpalım. Bu iki sıfırı da sonra da ekleyelim. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere iki on iki, üç daha on üç, on dört, on beş, yani yüz elli. Şimdi bu iki sıfırı ekledim. on beş bin yaptı. on beş bini yüze böleceğiz. Böyle bölelim hatta. Şuradan iki sıfır gitti. Buradan iki sıfır gitti. Toplamda yüz elli kaldı. Yani bu doktorumuz yüz elli hastayı muayene etmiştir diyoruz. İşte bu kadar.